Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu ekonomi. Bizim ülkenin ekonomisi değil, CS2'nin ekonomisi. CS2'yi en azından tek videoda bitirebiliriz ama öteki durum biraz sıkıntılı. Şimdi Counter Strike 2'de diğer bazı oyunların aksine elinizde silahlarla round'a başlamıyorsunuz. Her round'un başında sizin belli bir bütçeniz oluyor ve bu bütçeyi belli başlı silahların altındaki ücretlere uydurarak bir satın alma gerçekleştiriyorsunuz. Bunun içerisinde kullandığınız silahlar, üzerinizdeki zırh ve kullandığınız ekipmanlar yani utility'ler dahil. Peki bu ekonomik durum nedir? İnsanlar eco diyor, işte force buy diyor, full buy diyor, half buy diyor. Önce bunlar ne? Biraz bunlardan bahsedelim. Bu videoda bu bilgilerin hepsine değineceğiz ama bu videoyu size anlatırken öncelikle sanki vergi kaçırıyormuşum da hapislere düşmüşüm gibi çizgili bir hapishane üniformasıyla değil, sanki konudan çok iyi anlıyormuşum gibi tedbirli kıyafetle anlatayım. Hemen geliyorum. Evet, nasıl? Ya madem konu finans dedim, biraz da buna uyumlu olalım. Şimdi sevgili dostlarım, önünüzde küçük bir şablon hazırladım. Bu şablonda 4 farklı seçenek var. Full buy, half buy, force, eco. Öncelikle en basitinden başlayalım. Eco. Yani hiçbir şey satın almadığınız bir round. Bunun bir üzeri force. Yani 2000 dolar ve altındaki bir paraya sahipseniz bu parayı harcayarak round'a bir katkıda bulunma. Yani bir Tec-9 alabilirsiniz, bir P250 alabilirsiniz, bir Kevlar alabilirsiniz veyahut bir tane Kevlar, bir tane SMG alabilirsiniz gibi. Aynı şekilde sadece bir pistol ve birkaç tane utility de alabilirsiniz. 2000 doların altında yaptığınız harcamaların tamamı force oluyor. Half buy dediğimiz olay bir Kevlar, bir ana silah yani bir SMG ya da bir rifle ve bir iki tane utility. Çok fazla değil, bazen bir bazen iki, yani 4000 dolar ve altında yaptığınız harcamalara verilen isim. Full buy dediğimiz olay da full artı full paket, yani her şeyi satın alabildiğiniz, ekonomik gücünüzün çok yüksek olduğu ve eksiğinizin gediğinizin olmadan round'a başladığınız roundlar. CT tarafında 5200 dolar artı defuse kit alacaksınız. 400 dolara ihtiyacınız var. Bir rifle, Kevlar helmet ve full utility aldığınız zaman. T tarafında işler biraz daha kolay. Hem rifle'lar daha ucuz olduğu için hem de defuse kit almak zorunda olmadığınız için 4900 dolar paranız var ise AWP hariç bu tarz satın alma işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Önünüzde DMarket'ın ekonomi rehberi ile alakalı hazırladığı bir makale var. Şimdi ben bu makale İngilizce olduğu için bunu size Türkçe anlatacağım ve bunun üzerinde görseller de var. Anlatımı gayet kolay oluyor. Ya ben kendim hazırladığım zaman daha samimi, daha sıcak oluyor ama ben edit konularında çok başarılı değilim. O yüzden işi bilene bırakmak lazım. Şimdi bildiğiniz üzere rekabetçi oyun modunda 800 dolar bir parayla başlıyoruz ve bu para duruma göre değişkenlik gösteriyor. Nelere göre değişkenlik gösteriyor? Eğer bir rakibi etkisiz hale getirirseniz, round'u kazandığınız zaman, bombayı kurduğunuz ya da çözdüğünüz zaman ve round'u kaybettiğiniz zaman belli başlı paralar kazanıyorsunuz. Gelin bunlara bakalım. Şimdi bütün rakipleri etkisiz hale getirerek round'u kazandığınızda iki takım da kazanması halinde 3250 dolar para kazanıyor. Eğer bomba kurulursa veyahut bomba çözülürse ve round bundan sonra sonuçlanırsa 3500 dolar kazanıyorsunuz bireysel olarak.
Eğer pistol round'u kaybederseniz 1900 dolar kazanıyorsunuz. Pistol round'dan sonraki ilk round'u kaybederseniz, yani ikinci ve daha sonraki round'ları kaybettiğinizde 1400 dolar kazanıyorsunuz. Bu da loss bonus, yani kayıp bonusu olarak size verilen para. Bu loss bonus sürekli artıyor arkadaşlar. Arka arkaya kaybettiğiniz her round burada da görselde görmüş olduğunuz üzere üstüne 500 dolar daha ekleniyor. Yani ikinci roundu kaybettiğiniz zaman 1400 dolar aldınız ya. Üçüncü roundu da kaybettiğiniz zaman bu sefer 1900 dolar alıyorsunuz. Bir sonrakini kaybettiğiniz zaman 2400 dolar alıyorsunuz ve arka arkaya 4 roundu kaybettikten sonra artık 3400 dolar para almaya başlıyorsunuz. Bu niye önemli? Şu yüzden önemli. Çünkü siz round kazandıkça rakibinizin kaybettiği roundlardan sonra eğer kill durumuna bakarsanız hangi rakibin ne kadar buy yapabileceği ile alakalı ufak çaplı bir fikriniz oluyor. Tabii ki de risk, bütün parayı harcamayabilirler, harcayabilirler. Dolayısıyla en azından takip etmenize yardımcı olabilecek belirleyici bir unsur. Şimdi rakibi etkisiz hale getirdiğimiz zaman hangi silahlardan ne kadar para kazanıyoruz, biraz bunlara bakalım. Bütün tabancalarla herhangi bir skor aldığımız zaman 300 dolar kazanıyoruz. Bütün SMG'lerle skor aldığımız zaman 600 dolar kazanıyoruz ama P90 hariç. P90'la herhangi bir skor aldığınız zaman skor başına 300 dolar kazanıyorsunuz. Ağır makinalılarla skor aldığınız zaman 300 dolar kazanıyorsunuz. Pompalılarla skor aldığınız zaman 900 dolar kazanıyorsunuz ama otomatik shotgun'la skor aldığınız zaman 600 dolar kazanıyorsunuz. Patlayıcılardan aldığımız skorlar 300 dolar kazandırıyor. Bunun içerisine bir canı olan rakibe çarpan smoke'lar ve flashlar da dahil arkadaşlar. Bazı durumlarda bu görülebiliyor ama inanılmaz nadir. O yüzden onları çok saymıyorum. Yine de olur da öyle bir şey başınıza gelirse 300 dolar kazanacaksınız. AWP hariç bütün rifle'larla, yani saldırı tüfekleriyle aldığınız ücret 300 dolar ama AWP ile aldığınız zaman 100 dolar kazanıyorsunuz. Son olarak da yakın dövüşte eğer bıçaklarsanız bir rakibinizi 1500 dolar kazanıyorsunuz. Zeus'la bir skor alırsanız da 100 dolar kazanıyorsunuz. Tekrardan benim çizdiğim şablona geri döndük. Peki hocam, biz bunları gerçek hayatta nerede kullanacağız? Tam olarak şurada arkadaşlar. Şimdi öncelikle Eco'dan başlayalım. Ne zaman Eco yapıyoruz? Arkadaşlar, diyelim ki bir roundu kaybettik. Bir sonraki roundunu forceladık. Yani 2000 doların altında bir harcama yaptık. Bir Deagle aldık, bir tane body armor aldık, bir tane flash aldık. Zaten 2000 dolara yanaştık. Böyle bir senaryoda da o roundu da yine kaybetmemiz halinde bir sonraki rounda artık daha düzgün oynayalım diye geçtiğimiz ikinci roundda eco yapıyoruz. Diyelim ki pistol roundu kaybettik. 1900 dolar paramız vardı. Gittik bir tane Kevlar, bir tane MP9 ya da MAC-10 aldık. O roundu da kaybettik. Üçüncü rounda giriş yaptık. Artık eco yapmamız gerekiyor. Çünkü eco yapmadığınız takdirde durum zaten 3-0 olmuş. Tekrardan para harcayacaksınız. Bir sonuç gelmezse 4-0 olacak. Sonraki roundda da adam akıllı bir buy yapamadığınız için bu sefer durumu 5-0'a riske etmiş olacaksınız. Hiç gerek yok. Dolayısıyla böyle durumlarda eco yapıyoruz. Yani force çalışmadığı zaman Bir sonraki roundumuz her zaman eco. Yani hiç para harcamıyoruz. Force durumunun şöyle olması gerekiyor. Diyelim ki 3 round kazandınız, 4. roundu kaybettiniz. 5. roundu forcelayabilirsiniz. Yani 2000 doların altında bir küçük harcama yapabilirsiniz. Ya da 1000 dolarlık bir harcama da yapabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse bir adet Kevlar 650 dolar, bir adet de P250 alıp 300 dolara, toplamda 950 dolara başarılı bir force yapabilirsiniz. Yakın bir açı tutarsınız, rakiplerin hata yapmasını beklersiniz ve bunu avantajınıza çevirebilirsiniz. Hiçbir şey satın almamaktansa en azından sadece bir P250 alıp yakından headshot'la tek atma oranınızı arttırıp bir ihtimalleri kovalayabilirsiniz. Dolayısıyla force yapmak bazı senaryolarda, yani çoğunlukla %75'inde bu oyunun gayet mantıklı bir karar. Ama her zaman force yapmamalısınız. Half buy ve full buy dediğimiz olaylarda eğer full buy için paranız yoksa ve ölmeniz halinde bir sonraki roundda herhangi bir harcama yapamayacaksanız size half buy yapmanızı öneriyorum. Force takımınızı çok eksik bırakır. FAMAS olabilir, Galil olabilir, M4 AK olabilir. Hiç utility'niz olmasa bile en azından gunfight'larda takım arkadaşlarınıza yardım edebilecek kadar bir satın alma gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu da genel itibariyle half buy olarak adlandırılıyor. Ama baktığınız paralar derya deniz, ekonomiyle alakalı en ufak bir sıkıntınız yok. Gidip direkt full buy yapabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar, full buy ve half buy arasında şöyle ince bir çizgi var. Genellikle bazı oyuncular, tamamından bahsetmiyorum, bazı oyuncular 2-3 round üst üste half buy yapıyorlar. Yani mümkün olduğu kadar para rezervlerini yüksek tutmaya çalışıyorlar. Sebebi de şu. Eğer siz entry fragger ya da anchor gibi biraz riskli roller oynuyorsanız, yani round'un başında ve round'un ortasında çok rahat bir şekilde karşınıza 2-3 kişinin çıkabileceği pozisyonlar oynuyorsanız, çok yüksek bir yatırım yapmak o roundda aşırı mantıklı bir fikir değil. O yüzden bu tarz oyuncular genellikle paralarını idareli bir şekilde kullanırlar. Buna da şöyle bir örnek verebiliriz. Eğer bir sonraki el half buy yapamayacaksam inanılmaz pahalı bir full buy gerçekleştirmiyorum gibi algılayabilirsiniz. Diyelim ki ben entry oyuncusuyum, half buy yaptım. Önümüzdeki roundda half buy yapabilirim. Yani bir Kevlar, bir helmet, bir de rifle alabiliyorum. Belki bir tane de flash alabiliyorum. Yani 4000 dolara yakın bir param var diyelim. Böyle durumlarda tekrardan half buy yapabileceğimi bildiğim zaman daha ferah oynayabilirim. Ama bir sonraki round force ya da eco'ya düşeceğimi biliyorsam biraz daha güvenli bir şekilde oynamaya çalışırım. Aynı zamanda aldığım ekipmanların da gidişatı buna göre değişkenlik gösterir. Yani full utility ve full Kevlar helmet alacağıma belki sadece bir rifle, bir Kevlar, bir tane smoke alırım. Biraz daha safe oynamaya çalışırım ki olur da o roundu kaybedersek ve ben o round içerisinde ölürsem, yani save gerçekleştiremezsem bir sonraki roundda beni oynatabilecek ekipmanlarım elimin altında bulunsun. Evet, teorik kısmı bitirdik. Şimdi sıra uygulama kısmında. Oyun içerisinde de size ekonominin nasıl yönetildiğini hemen ufak ufak göstereyim. İlk round ben genelde sadece Kevlar'la başlıyorum ama bu round Ancient'ta oynadığımız için Incendiary ve Grenade ile başlayacağım ve B'ye gideceğim.
3 kill aldık. 4150 dolarımız var. Adamlar bombayı kuramadı. O yüzden eşek gibi oynayabiliriz normalde. Ama şöyle yapıyoruz. MP9 alıyoruz. Full utility alıyoruz. Bizim daha çok işimize gelir. Yerden FAMAS almıştık. Önümüzdeki roundda minimum 5450 paramız olacağı için, kameranın yerini unutuyorum lan sürekli. 5450 paramız olacağı için herhangi ekstra bir şey almadım. Sadece utility'leri yeniledim arkadaşlar. Muhtemelen bir half buy gelecek karşıdan. Artık bir AK'li Kevlar bir şey alırlar. Yerden AK aldık. Hiç kimseyi görmedik. Hiç kimseye vurulmadık. O yüzden armor yenilemiyoruz. Sadece utility'leri tekrardan dolduruyoruz. Bir tane de defuse kit alıyorum artık. Takım arkadaşlarım da zaten olduğu için ben almamıştım. Şimdi bir tane alayım, üstümde bulunsun. Bu roundda başımıza bir şey gelmedi. Hatta yerden P250 bulduk. O yüzden tekrardan utility'leri fullüyoruz. Skorumuz 5000, 8000 dolar paramız var ve bir sonraki roundda 9450 dolarımız olacak. Karşı tarafta artık AK'lerini rahat rahat çekebiliyorlar. Beyler gene kimseyi görmedik yani, takım canavar gibi oynuyor şu an. Karşı tarafta da durumlar biraz sıkıntılı. Gene paraları var ama AK MK almışlardı. Bu el half buy yapmak zorundalar. Bir tane kill aldık bu roundda da adam bizi vuramadı. Çok iyi gidiyoruz parasal açıdan. Takım arkadaşlarıma bakıyorum. Kimsenin herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Aslında bu çocuk satın almasa AWP'yi ben ona atabilirdim. 16.000 paramız var. Canımız ne istiyorsa yapabiliriz aslında. Yani bu noktada. Ama artık Kevlar, yani helmet almak mantıklı değil normal standartlarda. Ama sürekli forceladıkları için bazı durumlarda SMG de alabilirler. O yüzden bu kadar fazla paranız varsa helmet alın arkadaşlar.
Bu el öldük arkadaşlar. Karşı takıma herhangi bir hasar veremedik. Ama çok fazla paramız var. Adamlar round'da da kazandılar ama full buy yapabiliyoruz tekrar. Tek bir round çıkış molotofu atmadım ve orada da bir tane arkadaşımız, muhtemelen Türk bu. Dümdüz koşarak geldi. 2 kill aldık. Round da bizde kaldı. Utility'leri resetleyip devam ediyoruz. Round'u biraz taşıdık ama hem paramız var hem yerden AK aldık. Adam drop istedi. Her silahtan atmaya çalıştık arkadaşımıza.
Clutch or kick.
Sonucu da çalışmadı. Bizim takım da bana clutch or kick dediği için oylama başlattılar. Ben B'ye gideceğim arkadaşlar. En güzel spawnlardan bir tanesi bende. Şimdi ekonomimiz resetlendiği için sadece Kevlar alıyorum.
Guys, go on B. Play.
Yani bunu normalde ikinci round yapmamanız lazım ama yani skor durumuna baktığınız zaman artık 2'ye 11 birkaç round kaybetme lüksüm olduğu için bu işlemi istediğim gibi gerçekleştirebiliyorum. Off angle bekliyorum. Şimdi küfredeceğim, olmayacak. Salak salak koşuyorlar sağ sol. Son rounda geldik. Sadece full utility yapıyoruz. Adamların zaten eco olduğunu biliyorduk. Bir önceki round, şimdi 2.900'leri var. M4 Kevlar çekebilir bazıları. Genel itibariyle ekonomi yönetimi bu şekilde arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi roundlarda nasıl kazandınız, hangi roundlarda kaç kayıp verdiniz, ne kadar paranız var, ne kadar para kazanacaksınız bir sonraki round. Bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Küçük ayarlamaları da doğru gerçekleştirirseniz her round etkili bir oyun oynayabilecek kapasitede olursunuz finansal açıdan. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.